Selam, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ilk noktadan yaptığım kitap alışverişiyle aranızdayım. Videonun ikinci kısmında da kitap çekiliş sonucunu açıklayacağım. İki hafta önce yaptığım kitap çekilişinin sonucu bu. Şimdi ilk önce kitaplara geçelim. Kitaplar İthaki Yayınları kitapları. Her ay mutlaka bir tane, en az bir tane İthaki Yayınlarına yer vermeyi düşündüğüm için toplu bir İthaki Yayınları alımı yaptım. Ve şunu söyleyeyim, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Çoğu kişi biliyordur ama <laughs> neyse. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. İlk noktada İthaki Yayınları %50 indirimli arkadaşlar. Mutlaka sitesine girip bakın derim ben size. İlk önce George Orwell kitaplarına yer vermek istiyorum. İlk kitabımız Paris ve Londra'da Beş Parasız. İkinci kitabımız Katalonya'ya Selam. Üçüncü kitabımız ve ben daha yeni okudum bunu, Vegan İskelesi Yolu arkadaşlar. George Orwell'dan ilk olarak Hayvan Çiftliği'ni okumuştum. Gerçekten efsane. Yani herkesin dilinde olmasını hoşgörüyle <laughs> karşılıyoruz yani. Çok hak veriyoruz herkesin dilinde olmasına. Tam cümleyi bulamadım, pardon. Ama şöyle bir şey var. Bu kitap en az okunan kitaplarındanmış arkadaşlar. Eserlerindenmiş. Şaşırdım. Çünkü bence gerektiği değeri göremeyen bir kitap. Yani daha fazla okunması gerektiğini düşünüyorum. Ondan dolayı şaşırdım arkadaşlar. Kitapta yazar yaşadığı dönem İngiltere'sinde işçilerin durumuna yer veriyor. Ama bunu kendisi bizzat gözlemleyerek yapıyor. Özellikle maden işçilerinin durumu, ekonominin durumu, bunları anlatıyor yazar. Bunlara değiniyor. Çok keyif alarak okumuştum. Ya, sizi içine çeken bir kitap. Böyle ekonomi diye işte uzak durayım, anlamam, etmem diye düşünmeyin. Gayet anlaşılacak bir kitap. Yani ben anladım. Gerçi ben ekonomi mezunuyum ama yine de bence halktan uzak olmayan bir kitap. Sonraki kitabımız Orhan Veli'den Bütün Hikayeler. Orhan Veli'yi okumaya başlayacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İlk okuyacağım kitabı olacak yani. Bir diğer kitabımız Virginia Woolf'tan Jacob'un Odası. Virginia Woolf'tan Kendine Ait Bir Odayı okumuştum. Efsaneydi. Zaten yılda en az bir tane Virginia Woolf kitabı okumayı düşünüyorum. Bu yılda ilk seçtiğim kitabı bu.
Bir diğer kitabımız Sherlock Holmes, Dörtlerin İmzası. Arkadaşlar biliyorsunuzdur, dizisi var Sherlock Holmes'un. Biz kuzenimle çok keyif alarak izliyorduk. Kitabını okumamıştım. Artık kitabına da yer vermeye başlayacağım. Böyle böyle bence bu seri şeklinde okuyacağım. Eminim yani şu anda kafamda öyle bir plan yaptım. Ve son olarak Mark Twain'den Adem ile Havva'nın Güncesi. Ben yazardan En Son İnsan Nedir okumuştum. Çok gerçekten güzel bir kitap, etkileyici bir kitaptı. Şimdi bu eserle de yazarın kalemine geri dönüş yapacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar biraz az ama bence çok güzel kitaplar alınanlar. Bunları okudukça sizlerle paylaşacağım. Nerede olacak? Nil Alttan Kitap Instagram hesabında yer bulunacak arkadaşlar. Yer verilecek. Hatta bazılarına video bile çekebilirim. Onu şu an için bilemiyorum. Evet, şimdi videonun ikinci kısmına gelelim. İkinci kısmında kitap çekiliş sonucu kazanan arkadaşı söyleyeceğim. Ama bir de yedek belirledim arkadaşlar. Kazanan arkadaş, yani asil arkadaşımız bir hafta içinde bana dönüş yapmazsa nereye dönüş yapacak? Nil Alttan Kitap Instagram hesabıma dönüş yapacak. Kazanan kişi benim şeklinde katıldığını belli eden yazıyla beraber katıldım şeyini yazan benim şeklinde bir dönüş yapacak. Kazanan arkadaş bana dönüş yapmazsa yedek arkadaşa sıra gelecek. Onu baştan belli edeyim. Bir hafta süremiz var. Kazanan arkadaş için söylüyorum. Evet. Kazanan kişi Şirin Yiğit. Yedek arkadaşımız ise Ayalp Alp. Dediğim gibi Şirin arkadaşımız bize bir hafta içinde dönüş yapmazsa ben tekrar video çekeceğim. Bu sefer yedek arkadaşımızı asil yapıp diğer bir yedek arkadaş belirleyeceğim. Öyle öyle inşallah <laughs> ona gerek kalmadan Şirin arkadaşımız bize hemen geri dönüş yapar diyeyim arkadaşlar. Kendimize çok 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 iyi bakalım. Sağlığımıza dikkat edelim. Kitapla kalmayı da unutmayalım. Kitaplar bizim en iyi dostumuz, arkadaşımız, sırdaşımız. Bir dahaki videoya göre kadar görüşürüz arkadaşlar. Ne zaman olacağı da meçhul. Görüşürüz.